TRT1 ekranlarında fırtınalar estirmeye devam eden Alparslan Büyük Selçuklu dizisi yeni bölüme ait paylaşımlar ve heyecan devam ederken dizinin hayranlarını ve yapımcıları şoka sokan bir gelişme yaşandı. Dizi sezonuna oldukça iddialı bir giriş yapan ve kısa sürede geniş bir kitleye ulaşan Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde işler son günlerde pek iyi gitmiyor. Sultan Alparslan'ın nefes kesen destansı hikayesini konu edinen Akli Film imzalı Alparslan, Büyük Selçuklu dizisi ile ilgili son gelen bilgiler herkesin canını sıkmaya başladı. Başrollerinde başarılı oyuncular Barış Arduç ile Fahriye Evcen'in yer aldığı Alparslan Büyük Selçuklu dizindeki tüm gelişmeler haberimizin detayında. Heyecanın, askiyonun ve savaş sahnelerinin eksik olmadığı Alparslan Büyük Selçuklu dizisi reytinglerde gerilemeye başladı. Geçtiğimiz sezon seyircinin karşısında olan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinin devamı niteliğinde izleyici ile buluşan Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde neler olacağı şimdiden merak edilmeye başlandı.